Herkese tekrardan merhaba, ben AMANVERMEZ. Boom Beach Frontlines serimizde bir videoda da devam, devam ediyoruz. Gençlere selam, çatışmaya tam gaz devam. Önceki videomuzda yine tam gaz böyle büyük çatışmalara girmiştik. Eğlenceliydi ama maalesef yine kaybettik. Takımın azizliğine uğruyoruz. Bu yüzden böyle bir ekip kurmaya karar verdim. İleriki levellerde ekip açacağım, takım oluşturacağız. Onlarla birlikte sizlerle birlikte oynayabiliriz bol bol. Burada bu haritayı çok sevdim. Şuradan ne alabiliriz? Şu yardakçıları alalım. Kankilerime bak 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 nasıl basıyorlar bak. Helal olsun be. Helal olsun be size. İşte bize böyle adamlar lazım abi. İki tane böyle hemen destek olacak. Bu arada sadece biz B'ye gidiyoruz. Of, güzel vurdum. O düştü. Şuradan Zoka'yı düşürelim. Bir daha düşürelim. Haydi aslanım. Bir daha. Bak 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 önüne şey geçti bak. Destek ver dayı. Destek ver dayı. Abi bas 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 bas. Yardım et yardım et yardım et. Şuradan düşürelim. Abi bayılıyorum nişancı oynamaya da. Nişancı daha gelişmemiş herhalde. En fazla altı level yazıyor. Şu nişancımız gelişseydi var çok güzel olacaktı. B'yi kaybettik ama şu Zoka'yı düşürdük, çok iyi oldu. Ben burayı düşürürüm abi. Ben buradan yardımcıları aktive ederim. Ben burayı düşürürüm. Bu çakallar gelene kadar. Hadi. Tek başımıza B'yi alıyoruz. Haydi aslanlarım. İşte cesaret, işte feraset, işte mertlik. Abi hayır ya tüh. Kaçamadık. Bir tane araç alıp aslında araç alabiliyor muyum? Alıyorum. Bak şimdi bak nasıl düşeceğim oraya. Tek başıma nasıl düşeceğim arkadaşlar. Bu taktiğe çok dikkat edin. Bak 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 bak. Eğer böyle bir durumdaysanız direkt olarak direkt olarak direkt olarak hiç maçı uzatmaya gerek yok. Bizim zaten A'yı almışız. Helal olsun emmetacı. Hemen bak direkt buraya bombalaya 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 düşüreceğim. O birisi olsun ya da olmasın. Böyle zaten bunların zırh dayanımı güçlü olduğu için kolay kolay araçlar hasar almaz. Birkaç kişi tarafından böyle vurulmadıkça. Hemen böyle buraya bir savunmayı alalım. on numara beş yıldız mekan başlayalım. Geliyor Frank'i. Direkt çat çat koyuyorum. Bak iki yüz otuz dört koyuyorum. Çat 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 gitti. Böyle mermilerimiz yenilensin. Bu arada size bazı taktikler vereyim. Böyle ateş etmeyi bırakırsanız, böyle bıraktığınız şarjörünüz yenileniyor. Eksikse eğer. Bu da taktiksel dolum oluyor. Hemen şuraya bir şey atalım. Hemen şunları indirelim şuradan. Bunlar çıtır çerez zaten. Çıtır çerez adamlar. Ya oğlum siz aman vermez de baş edebilir misiniz ya? Bak şimdi hemen taktiksel dolum yapıyor nasıl gördüğünüz gibi. Şöyle böyle ufak ayrıntılara dikkat ederek oyununuzu böyle geliştirebilirsiniz. Bakalım A'yı almış onlar da. Şöyle bakalım bir el atalım oraya, bir baskın basanındır diyerek. Bak bak üstten geliyorlar ama bu inşallah burada savunma yapan var. Kaybetmeyelim bak. Dayı şimdi ben sana çarp. Dayı şimdi ben sana çarparsam biraz hasar vermiş olurum. Bu arada araçlarla çarparak böyle hasar verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bak gördüğünüz gibi bayağı bir gitti canı.
Tekrardan nişancımızı alalım. Yanımıza yardakçıları alalım. Bak adam bekliyor orada şimdi. Ya bu adama ne diyeceksin şimdi? Ne yapacaksın yani? Bak B gitti zaten ha. B tekrardan gitti. Abi savunma yapan yok. Bak. Bak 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 bak. Gitti. Ha, kaybediyoruz maçı. Bak birazdan şey gelecek, kaybedeceğiz şimdi. Direkt gitti maç. Kime vuruyorsun abi sen? Burada oynayan yok ki. Bak, iki kişi. İki kişi de değil hatta. Dişi. Büyücüyü sayma. Büyücü diyorum. Şifacıyı. Tek başıma maç atıyorum abi. Bak şimdi. Adam kaçtı gidiyor. Bir kişi destek verse şurada. Bir kişi şurada destek verse adam gibi. Alacağız adam gibi. Alacağız maçı ama alamıyoruz işte abi. Böyle bize böyle sağlam oyuncular lazım. Bak şimdi. iki bin yedi yüz doksan beş en yakındaki adam bin dokuz yüz. Takımla bak. Adam gidiyor maçın başında bekliyor. Neyi bekliyorsun abi orada? Gelsene savaşalım bak. En iyi oynayan benim şu an bu maçta ama yok. Eksi dokuz boş yere eksi dokuz aldık. Kardeşlerim videoların devamı gelmesi için beğenip like atmayı unutmayın. Yorum atın. Fikir ve görüşleriniz bizim için değerli. Daha iyi kendimizi geliştirebilmemiz için, kanalın büyümesi için, daha çok kitleye ulaşabilmemiz için, daha farklı oyunlar oynayabilmemiz için bu bizim için gerekli. Herkese bol şans. Destekleyen kardeşlerim çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.